Ya sadakat ya ölüm.
Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming.
Alçaklar!
Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame and it my stomach.
Ben adaletim.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün hayatsız bir Morde oyuncusuna karşı oynayacağız. Adam sürekli Morde oynamış ve gerçekten skorları iyi. Bakalım zor bir matchup olacak ama merak ediyorum neler olacak. Alır mıyız gelecek sence?
Ulan sen de sik.
Tamam o zaman hiç sıkıntı yok. Hop zıpla. Nice, yenilmez Mordekaiser. Al bakalım. Lan çok clean takasa girdim lan adamla. Flash attı. Lee Sin geliyorum dedi. Lee Sin'i bekledim. Kill garantiye alalım. Yani <laughs> ben hak ettim o kill'i kes almayı. Ondan dolayı şimdi Lee Sin'de falan kalır. Uğraşamam. Alayım kill'i. Bakayım keyfime gerçekten. Okey, base atalım. Editör'e göstereceğim bak. Adamın harbiden oyunları falan yani şey. Zaten Smurf hesabı olduğu için bu da ya. Smurf QA'de şu anda. Bayağı yüksek bir win rate'i vardı yani. Tam bu hayatsız bir Morde oyuncusu. Aynı ben.
Senin kafan.
Oğlum çok güzel yer lan orası aslında. Lee Sin oynayamadı ha orayı. Adam 2 saattir Q istiyor. 2 saattir Q istiyor. Oynar da aslında çok. Ama bozuk bir çar olduğun için sen hasar yemiyorsun benden. Niye hasar yemedin orada mesela? Hop. Ay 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 azalet. Fena fena kandırdı. Bak girmem gereken tek yerde girdim. Çok iyi girdik adama. O ne öyle? Sana şöyle aşağı gidiyormuş gibi falan. Hop bir kere daha aşağı. Tamam. Ama tabi kurtulmama yetmeyecek bu. Kill aldığım zaman illaki karşı jungle. Saygı duy. Kes oğlum Lee Sin. Kucağına getirdim adama. Helal. Oğlum çok güzel oynadın lan Lee Sin orada. Resmen ama adamın harbiden kucağına kucağına pasladım yani. Ultim olsa direkt kesecektim orada ama ultim yoktu. Maksat adam ölsün ya. Zaten ignite olduğu için teleport atamıyor, bir şey yapamıyor. İyi oldu bayağı. Şimdi item build'im çok tatlı durumda. Hani adamdan bayağı öndeyim. Tek korkum yani Nunu'nun gelmesi. Nunu geldiği zaman çünkü sıkıntıya giriyoruz. Okey tamam, adam bot side'de gördüm. Orada nerede? Orada bey yeni geldi. Yani base atmamıştır. 60 da olabilir. Pushladı çünkü direkt. Galiba base attı. Gelene kadar bir tane daha plate alırım bu arada buradan. Sonrasında zaten şekil şuku yaparız adama. Yani bak mis gibi hasar bıraktık. Oğlum daha ejderini çaldırıp oradaki fight'ı mı kaybettiniz? Daha iyisi olamazdı muhtemelen.
Sonra ne oluyor? <laughs> Ah be Mordecik be. Ah be Mordecik be. Saygı duyman lazım bak hani tamam Smurf'sun. Mordekaiser oynuyorsun sadece ama ben de Smurf'um ve Garen oynuyorum kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Yani farkımız tarzımız o misal. Smurf değilim aslında. Rank girmiyorum sadece. O ne lan? Lan Lulu. Bu ne Nunu? Ben çok şımarmaya başladım ama. Ya sal işte şuradan ilk kuleyi alayım. Allah belanı verecek ya. Bak bıktım artık jungle'lara karşı laning yapmaktan ya. Salsa ne güzel ilk kuleyi alacağım. Bakacağım keyfime ya. Oyun oynatmıyor şu jungle'lar bana. Var bottan sol uzlatacak bu arada oyunu yani. Bu tipler çok komik yani şunlar. O kadar eminim ki az sonra öleceklerine. Ben hemen buradan kule alayım onun için. En azından Ahri'miz var ya. Ahri olduğu için ve adam da çok geri düşmemiş. Biraz içimi rahatlattı açıkçası. Ah kardeşim benim ah. Şu wave'i de ittireyim, starağımı alayım bakayım keyfime. Ya Nunu seni var ya böyle bir tane çığın ortasına hapsedeyim tamam mı? Böyle sonsuza kadar döngüde çığ düşsün kafana. Böyle sürekli kafana çığ düşsün tamam mı? Döngüde kal böyle kafana çığ düşüp dursun. Keşke Morde'yi oynasaydım. Morde'yi keserdim. Tahmin ettim bana geldiklerini de yemedim. Yani kanser. Pek oğlum onu. Ah be. Tuttursa flash atsaydım keşke. İkisini de kesmiştik. Şimdi jungle ezik biraz arkadaşlar. Ondan dolayı talihsizlikler oluyor. Flash at. Ama önüme geçin abi. Yani önüme geçin ki ölmeyeyim hani. Allah hastalığım var kardeşim. Yani hak ettin o kill almayı ama hiç kimseye güvenmiyorum ben bu oyunda. Ay ay ben güzel oynayış güzel beğendim. Flash falan ayrıca beğendim. Söyleyeyim ya. Oradan kuleyi açacağım hiç gramla uğraşamam. Beni kesemezler zaten.
Orada flash'ı neden attım? Yuumi'yi teklemek için de adam girdi içine ya. Yetişmedi flash. Yuumi'yi teklemek için attım aslında. Hadi oğlum o da ölsün. Gayet güzel. Gayet gayet güzel. Allah burada da bitti oyun. Çok clean oynadık ya. Adam var ya bak yerle bir ettim böyle. Adeta canını aldım ya. Harbi diyorum adeta canını aldım adamın canını. Bak göstereceğim adamın tipini. %90 85 win rate morde oyuncusu ha bu arada. Vallahi Ahriye sakin kaldı diyor. O kill'i aldıktan sonra anneciğime güzel sözler de söyleyebilirdi ama söylemedi. Çok sakin kaldı. Onun için bastım o morali. <laughs> Şimdi Plat 2 22 puanız. Güzel. Yani not too bad. Şimdi bak adamın bakalım bir tipini bir inceleyelim. Bak full morde oynamış zaten. Bu da Smurf. Bak hayasızlığa bak. Hatta şuradan daha rahat göstereyim size. Adamın 84 win rate'i var tamam mı Morde ile. Oyunlarda da genelde güzel oynamış yani ama karşısına işte benim gibi professional bir Garen geldiği zaman şey yapamıyor. Normal bir şey yani. 17.600 Smurf zaten. Smurf Q'ya sokuyor mesela. Ben onu anlamadım. O ayrı bir olay da. Güzel bir oyundu ya bence. Ben eğlendim. Carry'i koyduk maça. Hızlı bir şekilde de bitirdik oyunu dakika 20'de. Kasarda biz de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada matchup'ını merak edenler böyle professional bir skills'lerle oynayarak benim kadar iyi oynama. Neyse anladınız siz. Hadi görüşürüz. Bay bay. İyi eğlenceler.